Evet arkadaşlar, bugün Yüksekova Doğa Tutkunları olarak dağ evimizin hemen hemen bitme aşamasına geldik. Şimdi sadece ve sadece kapı pencerelerimiz kaldı. Ayıların içeri girmemesi için veya herhangi bir hayvanın, büyükbaş hayvanın içeri girmemesi için etrafta ağaç korumalıklarını bıraktık. Nasip olursa sizin gibi güzel insanlar burada bize misafir olacak. Burada iki çadır yeri, burada bir çadır yeri, burada üç çadır yeri. Şurada iki çadır yeri. Şurada da iki çadır. Bugün dinleniyoruz. Ustamız da kendi bahçesine gidip getirdiği cevizleri bize ikram etti. Sağ olsun. Ve aynı zamanda afiyet olsun ustam.
Sağ olun.
Ve küçük tamiratlarımız kalmış. O da biraz dinlendikten sonra tekrar geleceğiz. Nasip olursa bugün demir kapı ve camlarımızı takacağız. Ve içeri giriyoruz. Burada yaklaşık olarak 15-20 kişinin kalabileceği kocaman 8,5'a 7,5 genişliğinde bir oda. Burası bizim müdüriyetimiz olacak. Burada da bugün bizim 5 çadır var. Bunlar da benim emekliye ayrılan ayakkabılar. Bizim evin görünümü bu. Pencereden Belkıs Dağı'nı görüyoruz. Diğer taraftan da Ceko'yu. Şuradan da köyün güzel manzarası. Büyük vadi.
Kısacası bugün camları bekliyoruz. O paletleri de bıraktık ki akşam ayı bize misafir olmasın. Bu da cevizlerimiz. Hacı Ahmet Şedal amca bir tenekeye yakın bize göndermiş yememiz için. Burada kendisine de teşekkür ediyoruz. Bu da bizim dağ evimizin manzarası. Arka görünümü. Arkadaşlar, nasip olursa burada öğrenciler ücretsiz olacak. Buradaki bütün eğitimlerine her türlü malzemeyi, her türlü katkıyı sunacağız. Yeter ki dağcılık eğitimlerini almaya kararlı gençlerimiz ve ailelerimiz olsun. Biz de çocuklarına gereken desteği Yüksekova Doğa Tutkunları kurucuları olarak vermeye hazırız. Ve bu da şimdi aşağıdan da bize gelen yol. Karşı taraf Ceko. En uzağımızda en uzak bulutların olduğu yer Sat Gölleri. Ben Kahraman Aytan, hepinize teşekkür ediyorum. Yüksekova Doğa Tutkunları olarak gençlerimize hizmet vermeye devam edeceğiz.